Uzay sektörünü takip edenlerdenseniz Blue Origin'in pek övgü dolu bahsedilmediğini bilirsiniz. Ve bu konuda biraz da haklılar. Milyarder uzay tutkunu bir adamın hayalleri için milyarları harcadığı Blue Origin yirmi yıldan fazla süredir çalışmalar yürüten bir şirket. Yani SpaceX'ten bile uzun süredir faaliyet gösteren bir şirket olmasına rağmen hala yörünge roketi olmayan bir şirket. Ancak öyle bilinir ki Blue Origin senelerdir bu fırlatmaları yapan ve itibarı yüksek olan bir şirket gibi davranarak sözleşmelerde problem yaşadığında şirketleri dava etmekten hiç çekinmediler. Uzay teknolojilerini ve şirketlerden konuşurken bu konuları konuşmak beni mutsuz etse de durum böyle gözüküyor. Bu gidişatı ve bıraktıkları izlenimi değiştirmek için bir şansları var. Blue Origin için bir kader anı yaklaşıyor ve bizim tabirimizle dananın kuyruğunun kopacağı zaman geldi çattı. on üç Ekim'de, yani yaklaşık beş altı hafta sonra Blue Origin itibarını temizleme şansı olacak. Bu onlar için az önce dediğimiz gibi dananın tam anlamıyla kuyruğunun koptuğu an olacak. Eğer New Glenn roketi bu EscaPADE görevini Mars'a başarıyla ulaştırabilirse gerçekten Blue Origin uzay fırlatma endüstrisinde kilit bir rol oynayabilir duruma gelecek. Bu şekilde gelecekte gerçekten SpaceX ile kapışabilecek, rakip olabilecek bir şirket haline gelecekler. Eğer Blue Origin New Glenn inişini ilk denemede başarıyla gerçekleştirebilirse bu şirket için inanılmaz bir başarı olacak. Henüz hiçbir şeyi yörüngeye taşıyamamış olan bir şirket inanılmaz bir sıçramayla devasa bir roketle yörüngeye yük ulaştıran ve devasa bir booster'ı tek denemede indiren bir şirket olacak. Ve bu şekilde Blue Origin gerçek anlamıyla fırlatma sektöründe korkulacak bir rakip haline gelebilir. Ancak bir de diğer yanıyla düşünelim. Eğer Blue Origin hem yörüngeye ulaşamaz ve inişi başaramazsa şirket adına hiçbir şey değişmeyecek ve milyarder C E O'su olan ve davalar açan şirket olarak anılmaya devam edecektir. on sekiz Ağustos iki bin yirmi dörtte Rocket Lab, NASA'nın EscaPADE görevi için iki aracını Florida Titusville'deki Astrotech Space Operation tesisine teslim etti. Bu şekilde Blue Origin merakla beklenen New Glenn roketinin fırlatma hazırlıkları başlamış oldu. Son dönemde roketin üst aşamasını yok eden bazı maliyetli kazalar yaşadığı duyulmuştu. Daha sonra bu kazalar önümüzdeki fırlatma için kullanılacak olan rokette olmadığı öğrenildi. Bu yüzden fırlatmanın hala en erken on üç Ekim'de Florida'daki Cape Canaveral Uzay Kuvvetleri Portu'ndan yapılması planı devam ediyor. İki uzay aracı Mars yörüngesine iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında varacak ve Güneş'ten gelen yüklü parçacıkların Mars'ın manyetik alanı ve çevresiyle nasıl etkileştiğini inceleyecek. Bu iki araştırma aracı Mars'ın ince atmosferini nasıl kaçak yaptığını ayrıntılı bir şekilde analiz edecek. Son yıllarda Mars atmosferi ve çevresi hakkında öğrendiklerimiz, bildiğimiz, düşündüğümüz birçok şeyi değiştirdi.
Önceden Mars okyanuslarının giderek incelen bir atmosferle buharlaştığı ve manyetik alanı olmayan gezegenin sürekli olarak güneş rüzgarlarına maruz kalması sonucu atmosferinin büyük bir kısmını ve neredeyse tüm suyunu kaybettiğini düşünülüyordu. Ancak son yıllarda Mars'ın düşündüğümüzden çok daha fazla suya sahip olduğunu keşfettik. Yüzeyin hemen altında trilyonlarca ton buza ve yüzeyin yaklaşık on kilometre altında daha fazla suya sahip olduğunu bulduk. Mars'ta bu kadar su kaldıysa gerçekten ne kadarını kaybettik? Uzay araçlarının başarılı teslimatı üç yıl aşkın süredir bu projede çalışan bireylerin büyük bir çabasının sonucu ve onlar için inanılmaz bir başarı olacak. EscaPADE baş araştırmacısı Rob Bliss'in dediği gibi Mars yolculuğumuzun bu ilk adımına başlamak için çok heyecanlıyız. Ancak Rocket Lab ve diğer ekip üyeleri uzay araçlarının yeni bir roketle fırlatılacak olması nedeniyle eskisi kadar heyecanlı olmayabilirler. Başlangıçta bu uzay araçları Falcon Heavy ile on altı Psyche görevinin bir parçası olarak taşınacaktı. Ancak teknik sorunlar bu görevi iki bin yirmi üç Ekim'e kadar erteledi ve bu zamana kadar Mars uzay araçlarını göndermek için uygun pencerede değildi. Alternatif bir roket bulmak zorunda kaldılar ve bu da New Glenn'in ilk uçuşu oldu. Fiyat kesinlikle uygun görünüyor. Yapılan bir basın açıklamasına göre bu Mars görevi için toplam maliyet seksen milyon dolar ve bu maliyetin sadece yirmi milyon doları New Glenn'in fırlatma ücretini kapsıyor. Blue Origin bu fırlatma için NASA'ya büyük bir indirim yapıyor. Çünkü ilk fırlatmaları olacak. Bunu yapmak zorundalar. New Glenn'in her seferinde yirmi milyon dolara fırlatılabileceğini düşünmek zor olsa da bu görev NASA için büyük bir mali risk teşkil etmiyor. Ancak Rocket Lab uzay araçlarına çok önem veriyor ve bence uzay araçlarının yeni bir roket yerine güvenilir Falcon Heavy'de yer almamasından dolayı tedirginler. Peki New Glenn neden bu kadar önemli? üç sebep var. Fairing boyutu, fairing boyutu ve fairing boyutu. Gördüğünüz gibi Falcon dokuz veya Falcon Heavy'nin genişletilmiş fairinginden çok daha büyük yük taşıma kapasitesine sahip. Bu da New Glenn'i SpaceX'in güvenilir Falcon roketine karşı büyük bir avantaj sağlıyor. Teoride Falcon Heavy alçak dünya yörüngesinde New Glenn'den daha fazla yük taşıyabiliyor. Ancak pratikte bunu yapamayacak. Çünkü Falcon Heavy'nin küçük fairing'i içinde altmış tonluk bir yük sığdıramaz. Genişletilmiş fairing bile o kadar yük taşıyamaz. New Glenn Falcon serisine karşı her anlamda büyük bir avantaj sağlayacak. Falcon Heavy'nin sahip olabileceği tek avantaj belki de jeosenkron yörünge ve Ay'a kargo taşıma olabilir. Ama hacim açısından New Glenn yine üstün olacaktır. SpaceX'in Blue Origin'i tekrar geçmesini sağlayacak tek şey ise Starship olacak. En azından teoride. Ancak bazı noktaları göz önünde bulundurmalıyız. Evet, Starship yüz ton taşıyabilirken New Glenn sadece kırk beş ton taşıyabiliyor. Ancak güncel fırlatmalara baktığımızda kim kaç kere kırk tondan fazla yük talep etti? Bugüne kadar piyasa bu tür bir talebe yaklaşamadı bile ve yakın gelecekte de bu pek olası görünmüyor.
Starship'in çok ucuz olması bekleniyor. Çünkü paslanmaz çelik kullanıyor ve motorlar da nispeten ucuz. Ancak her iki roketin aynı düzeyde yeniden kullanılabilir olduğunu varsayarsak New Glenn belki de malzeme kalitesi açısından bir avantaja sahip olabilir. Çünkü New Glenn daha sofistike malzemeler kullanıyor ve bu malzemeler belki Starship'ten daha fazla yeniden kullanıma dayanabilir. Yeniden kullanılmış bir Starship henüz görmedik. Bu yüzden Raptor motorlarının ne kadar yeniden kullanılabilir olduğu hala belirsiz. Benzer şekilde B E dört motorlarının da yeniden kullanımı hakkında bir kanıtımız yok. Yani bu konuda henüz kesin bir yargıya varmak zor. Ancak New Glenn aynı yeniden kullanılabilirliği sağlarsa ve Starship'e göre daha az altyapıya ihtiyaç duyarsa, çünkü Starship fırlatma alanından çok büyük bir yer kaplıyor, çevresel kaygılar ve gürültü kirliliği gibi faktörler nedeniyle Starship'in fırlatma maliyetleri beklenenden daha yüksek olabilir. Ayrıca New Glenn EscaPADE yükünü başarıyla taşıyabilirse tam anlamıyla kanıtlanmış ve operasyonel bir roket olacak. Oysa Starship henüz tam anlamıyla operasyonu geçememiş olacak. Starship'in tam operasyonel olabilmesi için Raptor üç motorlarının kullanılması, iticiyi yakalaması yani booster'ı ve birçok başka şeyi yapması gerekiyor. Bunlar beşinci veya altıncı uçuşta da gerçekleşmeyebilir. Ancak New Glenn ilk uçuşunda başarılı olursa ve her şeyi doğru yaparsa Blue Origin bir anda rakiplerinden daha fazla yük taşıma kapasitesine sahip bir şirket haline gelebilir. Tabii ki inanması ve gerçekleştirmesi çok zor bir görev. Eğer Blue Origin başarılı olursa aniden hiçbir şeyi yörüngeye bile gönderemeyen bir şirketten rakiplerinden daha fazla yükü yörüngeye gönderebilen bir şirkete dönüşecek. Şimdi eğer New Glenn inişi başaramazsa ellerinden sadece çok büyük bir fairing'e sahip harcanabilir roket kalacak. Bu da S L S'ten çok da farklı bir şey değil. Muhtemelen S L S'ten daha ucuz bir fırlatma maliyeti olacaktır. Ama bu booster yeniden kullanana kadar, inişi başarılı bir şekilde yapana kadar ki Falcon dokuz bu süreci mükemmelleştirmesi birçok deneme gerektirmişti. Bunların sonucunda New Glenn, Jeff Bezos'un yıl sonuna kadar olmasını umduğu rekabet avantajına sahip olamayacak. Daha da kötüsü, eğer inişi başaramazlar ve yükü teslim edemezlerse bu şirketin daha kırk fırın ekmek yemesi gerektiğini kanıtlamış olacaklar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.